Merhaba arkadaşlar. Hepinize önceden teşekkürümü bildiriyorum ve hepinize Erkan Meriç'ten yepyeni kareler sunuyorum arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize önceden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, hepinizin bildiğiniz gibi Erkan Meriç Savaşçı dizisine katılmaya karar verdi. Ve arkadaşlar, bundan sonra Erkan Meriç Savaşçı dizisinde Bektaş'ın rolünü oynayacak ve hepinize de sabırsızlıkla beklediği Savaşçı dizisi ne zaman başlıyor? Evet arkadaşlar, Savaşçı dizisi 5. sezon 100. bölümüyle ve Erkan Meriç de Savaşçı dizisinin Kılıç timinde olan Haydar Bozok ve Haydar Bozkurt ve Kagan Bozok'la farklı farklı görevlere gidiyor ve operasyonları başarımla tamamlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımızı izlemede kalırsanız bundan sonraki videolarımızda da size Erkan Meriç'in nasıl bir savaşçı olduğunu sunacağız arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayanlardan kanalıma abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar.